Uğur Bey çorbanıza gibi dedi.
mercimek
Uğur yiyecek mi?
İşkembe İşkembe mercimek mercimek mercimek
Çocuklar piknik için neler getirdiniz?
Ayak paça işkembe
Güzel. Aykut?
Mercimek ananı siki. Çorba ayak lazım, paça lazım. İşkembe mercimek ananı siki.
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Ananı sikeyim.
Bamya yaptım oğlum. Ölüyoruz amına kodum. Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut...
Oh man.
Klik klik boom ne yapan be yarrak.
Oh baby, a triple!
Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi.
Are you insane?
Stay there.
Ateş olsam bana ne yazar? Kibriti bile yakamayınca. Bitti mi denize dalışlar? Fayda etmez artık o bakışlar. Hayırdır yüzümü düştü, çok mu üzüldün daha ne?
Yarim yarim, yarim yarim, yarim yarim, yarim.